Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar ilerleyecek çıkıyoruz.
Bugün sizlerle ilk videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar ben Halil İbrahim Öztürk.
Ben Ahmet Hamza Şenel.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Yaşımızı söyleyeceğiz. Ben on bir yaşındayım.
ben on iki yaşındayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bize destek olmak için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Biraz video kısa yapacağız ama kusura bakmayın. Güzel.
Arkadaşlar yani Beşiktaş olduğumuzdan da şey, ayrım yapmayın böyle. Sırf Beşiktaş olduğumuz için dislike atmayın. Mesela Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler.
Onlar, onları da seviyoruz.
Ayrım yapmayın. Yani biz biz takım ayrımı yapmıyoruz.
Arkadaşlar Arkadaşlar oyun videosunun gelmesi istiyorsanız e, e, gelecek, evet.
Zaten gelecek. Bundan sonra oyun videosu çekeceğiz.
O, oyun videosu gelmek istiyorsanız on beş like geçelim arkadaşlar. İşte böyle videolar, oyun videoları tarz dışarıda videolar atacağız. İşte geçen zamanlarda. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Güle güle.
Tanıtım videosuydu bu arada.
Tamam tamam.
Da-na-na-na.